Hedefimiz kamu yönetiminde şeffaflık, eşitlik, tarafsızlık ve liyakatın sağlanmasıdır. Tüm partilerin birlikteliğiyle oluşan güçlendirilmiş parlamenter sistem konusunda 28 Şubat 2022 tarihinde halkımıza açıklama yapılmıştır. Güçlendirilmiş parlamenter sistemin esasları belirlenerek yapılan açıklamada güçlendirilmiş parlamenter sistem ile katılımcı, özgürlükçü ve çoğulcu demokrasinin gereklerine uygun kuvvetler ayrılığı ilkesiyle etkin denge ve denetleme mekanizmalarına dayanan bir hükümet sistemi modellerini amaçlıyoruz. Hükümet sistemimizde temsilde adalet ile yönetimde istikrar ilkelerini eşit şekilde esas almaktayız. Ülkemizin geçmişte yaşadığı acı tecrübelerden hareketle meclisi güçlendirirken hükümeti zayıflatmama, hükümeti güçlendirirken de meclisi zayıflatmama kararlılığı içerisindeyiz. Önerdiğimiz bu sistem birey, temel hak ve özgürlükler ve sivil toplum örgütlerini güçlendirmekte, yasama etkili, yürütme ve kamu idaresi ise hesap verilebilir hale getirilmekte, yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığına ilişkin güvenceler tam olarak tesis edilmektedir. Denilerek 6 siyasi parti 48 sayfadan oluşan metne imza atmışlardır. Tek başkanlık sistemi ülkemize uymamış, birçok konuda sıkıntılar yaşanmasına sebebiyet vermiştir. Türkiye'nin kuvvetler ayrılığının olduğu gerçek bir anayasa ve demokrasiye dönmesi lazım. Bu ülke böyle gitmez. Tek adam rejimi ekonomi başta olmak üzere eğitimde, çiftçide, emeklide, üniversite öğrencilerinin yaşam şartları ve dış ilişkiler olmak üzere akla gelebilecek her konuda inanılmaz derecede büyük bir yoksulluk, ümitsizlik ve güvensizlik yaratmıştır. Yargıya, hükümet ve Cumhurbaşkanlığına güven kalmamıştır. Türkiye'nin bu şekilde ileri gitmesi mümkün değildir. Vatandaş inim inim inliyor ve kendisini düşünen siyasi partileri arıyor. İYİ Parti olarak baştan beri söyledik. Diğer muhalefet partileri de aynı şeyi söylüyor. Vatandaş da partilerin bir araya gelmesini çok kıymetli görüyor. AK Parti seçmenleri korkutarak, kafasında karşı bir düşman yaratarak oy topluyor. Hayat şartlarınızı düzelteceğim. Öğrencilere bir an evvel yurt bulacağım. Emekliye hakkını vereceğim. EYT'lerin bir an önce maaşlarına kavuşmasını sağlayacağım demek yerine, hatta seçim öncesi memurlara verdikleri söz olan 3600 ek göstergeyi adaletsizce bazı memur gruplarını da bu kapsam dışında tutarak çok geç 1-1-2023 tarihi gibi bir tarihte yerine getirmeyi taahhüt etmişlerdir. Muhalefet partilerinin bir araya gelmesi iktidar değişikliğini mümkün kılmaktadır. İYİ Parti'nin de içinde olduğu muhalefet partileri olarak söz veriyoruz. Halkımız bize hükümet olmayı seçtiğinde demokratik bir anayasa yapıp ülkeyi Layık yarınlara kavuşturacağız. Bu amaçla bir araya geldik. İktidarın ilk seçimlerde Millet İttifakı lehine değişeceğine eminiz. Bunu kendileri de biliyor ve bildikleri için de dilleri bu kadar çirkinleşti. Daha suçlayıcı, akıl ve mantık dışı şekilde günlük siyaset yapmaya çalışıyorlar. Ülkemiz çok zor günlerden geçmektedir. Özellikle ekonomik alanda sıkıntılar had safhadadır. Kamuoyu problemlerin müsebbibi olarak 3 yıldır uygulanan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini görmüştür. İktidarın uygulamalarına karşı halkta büyük tepki oluşmuştur. Muhalefet partilerinin neredeyse tamamı bir süredir sahada çalışmaları yürütüyor. Bizler de geziyor, sokak ve pazarlarda vatandaşlar ile bir araya geliyoruz. Fakirlik almış başını gitmiş, açlık had safhada. Asgari ücret artırılmış olsa dahi hala yoksulluk sınırının altına düşmüş durumdadır. Hatırlarsanız Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in "Boş tencerenin deviremeyeceği iktidar yoktur" sözü vardır. Ülke iktidar 2022 yılında ne yazık ki boş tencerenin olduğu bir ülke durumuna geldi. Halkta oluşan tepkinin muhtemel bir iktidar değişikliğine neden olacağını düşünüyoruz. Güçlendirilmiş parlamenter sistem konusunda birbirinden farklı 6 muhalefet partisi Türkiye'nin yıllardır görmeyi umut ettiği tarihi bir çalışmayı gerçekleştirerek görüş birliğine varmıştır. Yarının Türkiye'sini inşa etmek üzere atılan bu adımın milletimize adalet, barış, refah ve huzuru getireceğine inanıyoruz. Tüm milletimize hayırlı olmasını diliyoruz. Ayrıca ortak akıl, saygı ve makulün ışığında güçlü, zengin ve mutlu bir Türkiye için 6 siyasi parti genel başkanlarımız bir araya gelmeye devam etmektedirler. Ortak sorunlar karşısında ortak sorunlarımızın ağırlığı hepimizin omuzlarında hissediyor ve işbirliği kararlarını sorumluluk bilinciyle sürdüreceklerini beyan etmektedirler. Milletimiz müsterih olsun. Bu karanlık günlerin bitmesine az kaldı. Milletimizin özgürlüğü, birliği ve beraberliği önünde hiçbir engelin duramayacağını simgeleyen 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyor. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz. Teşekkür ederim.
Başkanım, soru sorabilir miyiz?
Buyurun.
Şimdi parlamenter sistem vurgusunu genelde başkanlar düzeyinde zaten sıkça vurguluyorlar. Her toplantıda vurguluyorlar veya her grup toplantısında vurguluyorlar. Siz de basın açıklamanızda bahsettiniz.
Hı hı.
Güçlü bir meclisten bahsettiniz. Bu konjonktürde başkan adayını önemsiyor musunuz? Hemen devamında aynı soru içerisinde de cevap verebilirsiniz. Çünkü bu kamuoyunda konuşuluyor. Tabanın hoşnut olmayacağı, partilerin tabanının hoşnut olmayacağı bir aday olursa şayet bu birlikteliğin devam edeceğine inanıyor musunuz?
Şimdi şu sormuş olduğunuz sorunun konusuyla ilgili asıl amaç şu. En son yapılan geçen işte pazar günkü Altılı Siyasi Parti Genel Başkanlarının birlikte toplantısı sonucunda alınan bir karar var. Biraz sorduğunuz soruya ilişkin. Halkımızın istediği, halkımız tarafından beğenilen ve özellikle halkımızın seçtiği adayın Cumhurbaşkanı adayı olacağı bütün siyasi partileri başkanlarımız tarafından açıklandı. Hani kişisel olarak yani şahıs belirtilmemesine rağmen 6 siyasi parti açık bir beyan ettiler. Dediler ki halkımız kimi istiyorsa bunun araştırmasını yaparız. Üst kurullarımıza değerlendirmesini yaparız. Sonucunda tek aday belirleriz noktasında bir karar çıktı. Bu kararda yani açıklama gereğinde şunu söylemeye çalışıyoruz. Yani bu altı siyasi partinin çıkartacağı aday halkımızın istediği bir aday olacaktır düşüncesini de bilin anlamında söylemeye çalışıyoruz. Ki bütün siyasi partiler de aynı konuda beyanda bulunmuşlardır. Ve bu basın açıklamasında en son görmüşsünüzdür. Altılı Masa'nın açıklamasında görmüşsünüzdür.
Gördüm başkanım.
Olay bununla ilişkindir. Yani biz de bilgimiz bu noktada, biz de aynı şekilde genel başkanlarımızı bu noktada destekliyoruz. Ki bu olay şuraya geliyor. Halkımızın nabzını tutarak kimin Cumhurbaşkanı adayımız olacağı konusunda hemfikir olduklarına göre en sağlıklı düşünceye sahip olduklarına da inanıyoruz ve bütün genel başkanlarımıza güveniyoruz.
Teşekkür ederiz başkanım.
Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar soru soracak var mı? Yerelle ilgili bir soru daha sorabilir miyim başkanım? Son bir soru müsaadenizle.
Buyurun, buyurun.
Şimdi bu genelden gelen bir altılı masa birlikteliği. Yerelde Tavşanlı'da da işte geçmişten söyleyeyim. Bir MR cihazının burada kalma gitme meselesi vardı. Sanayinin işte Çukurköy'e taşınma meselesi vardı. Bunun yanında yine geçmişten bir otopark sorunu vardı. Bu ve benzeri yerelde toplumun büyük bir kesimini veya bir kısmını ilgilendiren konularda da ortak hareket edecek misiniz? Yoksa sadece bir genel siyaset tavrı mı bu?
Şimdi biraz önce arkadaşlarla ben sizin sorduğunuz üzere söylemeye çalışalım. Biraz önce sizden önce arkadaşlarla oturduk bu konuyu görüşmek üzere. Yani altılı masanın birlikteliğinizden sonra biz altı siyasi parti olarak Tavşanlı için ne yaparız, ne gibi birliktelikler sağlarız noktasında bazı düşünceler konusunda bir şeyler paylaşmaya çalıştık.
Mesela bununla ilgili bir unsur olarak söylemeye çalışıyoruz. Mesela 30 Ağustos programı Cumhuriyet Halk Partisi tarafından bir program akışı itibariyle düzenleneceği belirtildi. Ve bu altı siyasi parti biz dedi ki Millet İttifakı olarak hani Cumhuriyet Halk Partisi'nin başlatmış olduğu bir etkenle altı siyasi parti birlikteliğimizi sürdürelim. Ancak Millet İttifakı olarak belirtilsin. Bu ve halkımız da büyük bir katılımla 30 Ağustos'u coşkuyla kutlayalım düşüncesiyle bir mesaj verdik kendi aramızda. Buna da bilginiz olsun. İnşallah güçlü bir şekilde, halkımızı kapsar şekilde bir Millet İttifakı unsurları olarak 30 Ağustos'u hep birlikte kutlayacağız inşallah.
İnşallah.
Ve bununla birlikte gene biraz önce sorduğunuz gibi birçok konuda da Tavşanlımızı ilgilendiren, Tavşanlı'nın ciddi sorunlarını ilgilendiren konularda da altılı masa olarak kanayan yaralara birlikte parmak basmak gereğinde olduğumuzda düşünüyoruz. Bu birlik beraberliğin sağlanması noktasında ortak olarak ortak karar alma noktasında da birlikteliğimizi sağlamak zorundayız. Böyle düşüncelerimiz var. Tabii ileriye dönük neler getirir zamanla göreceğiz. Birlikteliği sağlamak istiyoruz yani.